İnsanı çoğu zaman insanlıktan çıkaran, bazen Allah muhafaza cehennemlere doğru yuvarlayan, kazalara sebebiyet veren, ilişkileri onaran ya da koparan böyle bir dil terbiyesi, yani Müslüman ve dil terbiyesi üzerinde konuşmanın lüzumuna inanıyorum. Zira Efendimiz malumunuz Aleyhisselatü Vesselam insanları yüzüstü cehenneme sürükleyen dilleriyle kazandıklarından başka nedir ki sorusu çok önemli bir tehlikeye de işaret ediyor. Onun için Müslüman ve dil deyince, İslam ve dil terbiyesi deyince nasıl bir çerçeve çizmek lazım?
Şimdi dil bizim için yüzüstü cehenneme atılmamıza sebep olacak olan organımız. Hadis-i şerif Muaz'a böyle tembih ediyor radıyallahu anh. Fakat öbür tarafı da var. Cennetlerde yaşamamız da dil sayesinde.
Evet.
Yani bizim şu ağzımızdaki dilimiz biziz aslında. Bebekken ağlama sızlamamız o sayedeydi. Büyüdük, konuşmamız o sayede oldu. Hani diyorlar ya, tatlı söz yılanı deliğinden de çıkarır ama başı kafayı bedenden de kopartabilir. Dil her şey. Bu her şeylikte evvela yani dilimize dikkat edelim derken aklımıza ne geliyor? Nazik olalım, gönül kırmayalım geliyor da bu naziklik evvela Allah'a karşı olmalı. Yani bu diller Subhanallah desin, Elhamdülillah desin, Allahu Ekber desin, Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed desin diye var ağzımızda. Dolayısıyla biz dilimizi ayarlarken bu ayara önce Allahu Teala'ya karşı telaffuz etmemiz gereken şeyler üzerinden başlayacağız. Müsbet bakarken. Menfi bakarken de bu dil Allahu Teala'nın gazabını çekecek bir şey konuşmayacak. Önce bunu halledeceğiz. Zaten bir insan Rabbine karşı nazikse, ağzından Allah'ın gazap edeceği bir kelime çıkmıyorsa, o biiznillahü teala kullarına karşı da Allah'ın zaten naziktir. Bu sebeple dil ayarlarımızı yaparken önce göklere doğru yükselen seslerimiz, kelimelerimiz, cümlelerimiz açısından bakacağız.
Çok güzel. Çünkü hocam özür dilerim. İleyhi kelim nasıldı?
Li yes'adul kelimut tayyibu.
Yes'adu. Evet, evet.
Güzel sözler ona yükseliyor.
Ona yükseliyor. Evet.
Celle Celaluhu Allah'a yükseliyor. Bu ayarı yapamadıktan sonra birinin ayağına bastık metroda. Affedersiniz dedik, yani zaten affedersin demesin patlatacak adam sana tokadı. Mecbur affedersin diyorsun. Kolay bir şey insan ayarı yapmak. Asıl o yüksek ayarı, o voltajı ayarlayabildiğimiz zaman Biiznillahü Teala gerisi geliyor onun. Yani bir söz Allahu Teala'nın gazabını çekiyor mu, çekmiyor mu? Veya aynı şeyi başka açıdan bakalım. Bir söz Allah katında bize bir değer kazandırıyor mu, kazandırmıyor mu? Başlama noktamız bu olmalı.
Evet.
Bunu hallettik mi? Tamamdır. Peki bu ayarı nasıl yapacağız? Hızlı bir şekilde bunu yapalım. Bu ayarı yapabilmek için konuştuğumuz söz mubah söz olacak. Mubah söz ne demek? Akidemize zarar vermiyor. Haram bir şey ihtiva etmiyor. Çirkini, pisi, haramı reklam etmiyor. Nedir çirkin, haram olan? Gıybet. Yani ne kadar nazik yapılırsa yapılsın, adı gıybetse bunun. Bu kulu iki suça itiyor. Birisi Allah'ın haramına, öbürü kul hakkına.
Evet.
İkisi de cehennemle sonuçlanacak. Maazallah. Ondan daha aşağı kalmayan iftira. Çok büyük bir suç.
Evet, evet. Hocam iftirayı herkes belki anlayabilir ama gıybet deyince Erkam Radyo'nun dinleyenleri de büyük çoğunluğu zaten anlar. Yani başkası hakkında onun hoşlanmayacağı sözü gıyabında söylemek.
Başkası, bir insan onu duyduğunda rahatsız olacağı bir şeyi onun olmadığı bir yerde konuşmak demek.
Evet. Evet.
Yani bizim gündemimiz demek.
Bu da dilin bir afeti yani. Evet.
Dilin uçurumu hocam, afetin de ötesinde.
Uçurumu. <laughs>
Yani belki de gündemimizin iki kişi bir araya gelince yüz yüze birbirimize söyleyemediğimiz şeyleri orada olmayan birisinin üzerinden konuşmak rahat oluyor.
Evet.
Yani insanın en baş sorunu bu temel vücutta şeker diyorlar değil mi? Yani şeker gıda olarak başımızın belası ama onsuz da ne tatlı oluyor ne yemek oluyor, çay olmuyor. Gıybet de cümlelerimizin şekeri. Onun hastalığı da şeker hastalığı.
Allah.
Bünyeyi yiyip bitiriyor. Yani şekerin hastalığı da gıybet olarak cümlemize bulaştığı zamanı da her türlü bize zarar veriyor. Onun için gıybet şeker gibi. Konuştukça tatlanıyorsun, konuştukça tatlanıyorsun. Çünkü başkasını konuşuyorsun, arkasından konuşuyorsun. Bu konuştuğunun doğru veya yalan olması çok önemli değil. Değil mi? Bir insanı arkasından konuşuyorsun, irdeliyorsun, hoşlanmayacağı şeyi söylüyorsun. Bu bizim problemimiz. Ama dinleyenlerimizi ikaz etmiş olalım. Gıybetten vazgeçtim demek de vazgeçilecek kadar kolay bir şey değil. Şekeri hayatımızdan atamadığımız gibi. Şekeri hayatımızdan atamıyoruz. Niye? Elma yiyorsun, elmada şeker var. Çilek yiyorsun, çilekte şeker var. Ya şeker olmayan bir şey yok ki. Pirinç yiyorsun, pirinçte şeker var. Patates yiyorsun, patateste var. Hiçbir şey yememen lazım gibi duruyor.
Niye? Allah-u Teala bedenimizi onu zararlı yaratmış. Bir noktadan sonra çürütüyor bedeni. Hastanelik ediyor, mezarlık ediyor. Kol kopuyor, ayak kesiliyor şeker yüzünden, göz kör oluyor. Gıybet de bizim konuşma gündemimizin şekeri gibidir. O şekeri tüketmesen olmaz zannedersin. Halbuki cehennemde göreceğiz ki biz neuzübillah tüketmeseymişiz olurmuş mesela.
Allah korusun.
Arkasından, kimsenin arkasından konuşmasaymışız olurmuş.